Amcamlar geldi. En büyük amcam Mürze.
Bunların hepsi geldim ben gene.
Yengem, gelini. Çocuklar var. Onlar aşağı indi.
Abi benim de Allah'ım var. Ben de Allah diyorum oğlum.
Elleri de boş gelmemişler. Doldurmuşlar. Ne var ne yok evde.
Bir şey demedim mi baba?
Sağ olsunlar.
Vallahi gelmeyeceğim.
Alışveriş yapıp gelmişler.
Vallahi inanmışım gelmeyeceğim. Vallahi gelmeyeceğim. Gelmem ben. Utandım bunlardan ya.
Misafirlerimize ben pirinç pilavı yapıyorum. Dışarıda mangalımız yanıyor. Köfte filan yaptık. Onları yapacağız. Hani kalabalığız diye bir de böyle patlıcanlı köfteli yemek yaptık. Bu hazır. Şimdi pilavımı da yapayım. Salatamız da yapılıyor. Ondan sonra soframızı kuracağız inşallah. Hep birlikte yiyeceğiz.
Oo, şey burada ya lan. Muhtarım Ahmet'in kardeşi lan bizim Kemal Kemal.
He.
Bacısı.
Karısının gözleri görmüyor diyor.
Kamera şey olmuş, rahatsız olmuş ne gördüğümde.
Sıkı kurumasın ne öyle.
Hocanın Mustafa da şurada.
Adem'in oradakini demiyor musun?
He.
Evet.
Onun bacısı bu Muhtarın Ahmet vardı.
Tanımıyorum ki.
Sen desek Ahmet atalım.
Yozgat'ta müteahhitin yanına gidiyorum çalışmaya.
He. Onun kardeşi.
Onun şey.
Bunun hatta Kemal Kemal bunun küçük kardeşi.
Ha, bilmiyorum ben.
Bahçesinde ne var? İki sıra.
Bunlar benim ağacım
Köftelerimiz de pişiyor.
Bunlar ağaç yenge.
Kabuğunu niye soymadın?
Bu arada.
He.
Kestik.
Bir şey kalmadı yani.
İşte yeni ağaç geldi.
Şeyde.
Bir salata oraya koyalım.
Ben bir ara gittim ama ben bir şey görmedim oralarda.
Vaziyetleri benim.
Her Ben bir geçeyim.
Battaniyeniz, yatağın, mutağınız olur mu? Var mı lan? Hiç sormuyor ha.
Var var. İçeri dolu dolu.
Çile çile H B'nin su çektiğimiz.
Soframıza da oturduk. Hep birlikte böyle kalabalık bir aile olarak yemeğimizi yiyoruz.
Karacalı'ya ekmek var yiyecek. Mehmet bizim kapı adamıdır. Gülle alın, azın birinin eline alın.
Yemeğimizi yedik, soframızı kaldırdık. Muhabbetimiz devam ediyor. Hatta başka gelenler de oldu. Hep birlikte oturuyoruz. Bir de Türk kahvesi yapayım dedim. Muhabbetimiz devam etsin iyice.
Benim Kasım arıyor. Ey abim orada mı? Dedim ki ben bıraktım. Beraber sen aradın.
Kahvem de bol köpüklü oldu. Hı.
Yok yok şey demedim mesela.
Bana ne? Evime gelmez, evine gitmem.
Şimdi hemen kahvelerimi de götürüyorum. Köpüğü kaçmadan muhabbetimize biz devam ediyoruz. Daha sonra görüşürüz.
Sığıyor.
Sen bunu takip etmiyor musun Instagram'da?
Mısra benim amelem. Abili bana ya vay ebemin malı, vay dedemin malı, vay anasını avradını.
Hep birlikte Çalınkaya'ya gidiyoruz gezmeye. Minibüsümüz geldi.
Baba. Ben şöyle gidecekler Popstar olur pop. Sen pop musun pop? Yollarda biz. Vay be. Vay be. Şeye gitmek de varmış. Adını biliyorum ama oraya gitmek de varmış.
Arkadan bağıra bağıra şarkı söylüyorlar. Böyle koca bir kabile şeklinde servisten indik. Yürüyoruz. Servis buraya kadar geldi. Yollar biraz bozuk. Gerisini yürüyerek gideceğiz. Sevmiyor mu?
Çok şey var.
He, buradan yol yapmış traktör.
Yılan deliği.
Her yerde şöyle fare deliği mi, yılan deliği mi? Ne varsa. Şu geçtiğimiz yerlere bak. Dikenler bacaklarımıza batıyor. Şöyle. Ay, nerede bizimkiler kayboldu. Ah. Şu çukurda herhalde bir şey var. Yeşil vadi göründü. Geldik. Şuradan su gidiyormuş. Buranın adı Çalınkaya.
O yatırmış bunu.
Hani bunları da düdük yapardık biliyor musun?
Ee, hem ben de çok yaydım burada.
Ceylan gibi sekiyor diyor ya.
He.
Yenebilecek misin ya?
Evet.
Hani gitsin nerede?
Gidiyor tamam.
O da telefon.
Nerede? Ananız nerede lan? Yavaş.
Ha, sen oraya inebilecek misin? İndiğine göre.
İnir inir gel.
Gülsüm telefonu düşürme elinden ha.
Kadar gel.
Su azalmış dedik. Çok olsa buradan nasıl akıyor?
Yok ya şelale vardı burada ya.
Ha, şelale dediği burası mı?
Ee, çok güzel akıyordu.
Burası yüksekti şöyle, bayağı yüksekti burası.
Doldurmuşlar. Ya bu dolgu yapmasını.
Burası şeydi.
Burayı hele daha derinidi.
Göldü. Ha, göldü burası.
Amca burası şöylece görüldü biliyor musun?
İşte diyorum ya, göldü diyorum bak.
He he.
Girerdik ya suya girerdik.
He. He he.
Evet. Burası yüksekti, taşlar vardı biliyor musun?
Şurada
Burada da ufak bir şelalemiz var. Önceden daha çok akıyormuş ama şu dağdan gelen topraklar buraları doldurduğu için burası kapanmış. Babam önceden biz buraya girer yüzerdik diyor. Hani bayağı derinmiş. Demek ki zamanla heyelan filan şu dağlardan kayanlar hep şuraları doldurmuş. Yani buralar hep gölmüş şurası. Şurada bir tane böcek var. Üstünde nasıl geziyor? Şimdi tırmanış. Evet, tırmanış başladı. Kayıp düşmezsek iyidir bugün. Şuralardan. Şu yeşillerden herhalde ıslatıp böyle taşla ezince kına oluyormuş. Şunlardan. Şöyle şuraya çıkacağız. Bizimkiler orada geziyor. Umut çiçek buldu getirdi, illa bunu kulağına takacaksın diye. Dağ bayır geziyoruz biz daha. Devam. Çalınkaya gezimiz sona erdi. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Bugün kek yapma sırası büyük ablamda.
Bakıyorum şöyle bir, bir ton şeker az gibi. Tamam yeter bu kadar.
Getir buraya getir.
O ne ki?
Getir buraya. Getir bunu.
Açacağız zaten sonra açılmıyor mu ha?
Evet.
Asım nereye gitti? İlki abla. Asım. Tabii gel.
Biraz da un getirmem gerekiyor.
Yanıyor yanıyor.
Biraz un alayım geleyim.
Dur yanıyor yanıyor.
Bayan.
Anneannem ağzını ayağını yüzünü koydu.
Almadım ki.
Niye şarj takmadın?
Taktım ya şarjı.
Mehmet sen de elini çıkartıp kendin
Sero bana bir yarım bardak birazcık su ver.
Ne suyu lan? Ne yapacaksın suyu?
Ya siz karışmayın. Su keki yumuşak yapar. Sero getir şuraya ablacığım, bir damla dök.
Sevime bak sevime.
Ya Seto çek.
Çadır keyfi yapıyor.
Çekil.
Püt noktası.
Ne onu?
Ben de dökeyim.
Ben de...
Şey mindere mi yaptın?
Anneanne tutamıyorum çık.
Ay.
Şunu şuna çekip versene.
Mozaik kek oldu.
Ve onunkini niye gönderdin
Kekimiz hazır. O fırına gitti. Çocuklar da semaveri yaktılar. Yandı mı?
Evet. Üfledim üfledim yani. Benim nefesim kuvvetli.
<laughs> Öyle mi? İyi, aferin.
Kanka şimdi koy geç. Saat sonra saat üzülür.
Birazdan bunları yiyeceğiz.
Lan yapsaydın sonra hadi.
İzle.
Burada nene geliyor.
Bak şimdi Alikan.
İkinci misafir geliyor.
Bu çilingir olacak geçmez değil mi kız Aynur?
Duymamış.
Aynur diyorum öyle sana biliyor musun?
Mezarlığa niye gittiler?
Ben yenge. Şunlara tattıracağım işte ama.
Yıkayacaksın.
Bunun adı firik.
Bak.
Oğlum böyle niye koyuyor?
Şöyle bak lan. Lan karı dur şöyle bak.
Dur savurayım.
Şöyle yapacaksın.
Nesini nereni yapıyorsun?
Evet, kalan tozlarını.
Evet.
Bak şöyle yapacağız ondan sonra.
Kıymeti öğretiyor. Hadi git hadi git.
Boş versene yürü. Bilmiyorsun işte.
Halbu elimizi üfelerdik diyorsun. Halburu bilmiyor.
Ee, biz dağda ben halburum taşıyacaktım orada.
Ben hiçbir işini
Evet.
Şunu açayım açayım.
Evet, üfler üfler yerdik.
Ondan sonra
O da bana şeylik yapıyor lan.
Şöyle de incir yaşadım rulo ya.
Aa burada daha çok mu?
savururduk, eteğimizi doldururduk.
He.
Altırımı.
Kırmızı.
İkimiz fırından çıktı.
Çay ne oldu hanım?
Şimdi dilimleyip yiyeceğiz bunu hemen.
Evet.
Ateşte mısır patlatıyoruz şimdi. Ama görünmüyor çünkü benim telefonumun şarjı bitmiş. Flaşı açmıyor o yüzden. Şu da şuradan hiç ayrılmıyor. Şuna bakın. Böyle yemek yediğimizi anlasın buradan.
Lady, Lady. Lady al.
Nereye gittin?
Gel Lady. Gel.
Bir de şu tellerin arasına şöyle burnunu sokuyor bak.
Gel bebeğim.
Nasıl geldi hemen.
Gel Lady. Bekle. Bekle burada.
<laughs> Çocuklar. Böyle bizim takım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.